Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bugün size birazcık tarlalardan, tarlaların alım satım işlerinden, ifraz, tevhid, hisseli tapu, bu süreç nasıl ilerliyor bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tarla tarıma elverişli bir toprak parçası. Tanımı bu. Tarlaların üzerine bir şey yapılabilir mi? Tarım amaçlı olarak yüzde beş oranında bir imar izni vardır tarlaların. Fakat bu kullanım tarım amaçlı kullanım için verilmiş bir uygu. Yani tarım amaçlı bir depo yapabilirsiniz. Tarım amacıyla küçük bir kulübe yapabilirsiniz. Yani yüzde beş toplam arsanın yüzde beşini geçmeyecek şekilde bir uygulama yapabilirsiniz. Tabii burada her tarlaya yapılır mı sorusu var, yapılmaz. Yani bunu yine belediyelerden görüş ve izin almak gerekiyor. İşte mutlak tarım alanı ile ilgili olan bölgelerde bazı kısıtlamalar var. Sit alanı olabilir. Başka koruma alanlarında kalan özellikteki tarlalarda da bir şey yapamazsınız. Mutlaka bir şey yapmadan önce belediyeyle görüşüp belediyeden onay alıp yapmanızı öneriyoruz. Tarlaların satışlarıyla ilgili e mesela dört hissedarı olan bir tarlayı dört hissedar bir kişiye satabilir. Ama bir kişiye ait olan bir tarlayı dört kişi ortak satın alamaz. Toprak Koruma Kanunu'na göre tarlaların bütünlüğünü korumak amacıyla ufak satışlar tarlalarda yasaktır. Aynı şekilde tarlaların ifrazı yani bölünmesi de mümkün değildir teknik olarak. Bu da yasaktır. İmarlı arsalar arsanın şekli uygunsa minimum ifraz şartlarına uygulamak kaydıyla ifraz edilebilir, yani bölünebilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle tarlalar bölünemez, ifraz edilemez. Tevhid edilebilir. Tevhid birleştirme demek. Arsada, tarlada özellikle yola cephesi olan iki parseli tevhid edebilirsiniz. O da çok kolay değil. Onda da bazı şartlar var ama en azından teknik olarak biraz daha mümkün olan bir şey. Bunu söyleyebilirim. Hisseli tapu, hisseli tapu şu demek. Hisseli tapu aynı mülke, aynı tarlaya veya aynı arsaya birden fazla kişinin sahip olması demek. Burada en önemli nokta şudur, bunların satışı ile ilgili. Bir tarlada dört hissedar varsa bunu dört ayrı kişiye satabilir. Hisse olarak da satabilir. Fakat orada tapu da müşterek tapu, yani el birliğiyle yazmaması gerekiyor. Eğer tapu şerhinde el birliğiyle yazıyorsa bunun el birliğinden ayrılması gerekiyor. El birliği yazıyorsa da hissedarların tamamı birleşip satabilir. Bu anlama gelen bir şeydir. Onun için buna dikkat etmek lazım. Hisseli tapularda özellikle tarla, arsa, ifraz, tevhid bunlar teknik konulardır ve ilgili belediyelere sormadan veya bir danışmanlık almadan buralara yatırım yaparken çok dikkatli olunması gerekiyor. Onun dışında arsa payından size birazcık bahsedebilirim. Arsa payı bir özellikle kentsel dönüşüm konusunda, yani bir daire olduktan sonra, yani artık tarladan çıktı, arsa oldu, inşaat yapıldı.
Arsa payı çok önemli bir konu. Arsa payı bağımsız bölüm başına düşen arsa metrekaresi demektir. Yani bir yapının bulunduğu arsada o yapının tapusunda yazan hisse payı oranında arsada payı vardır. Bu ne demek? O bina yıkıldığı zaman, e, çünkü kanun diyor ki bina yıkıldığı zaman artık üstteki yapının bir önemi yok. Burası arsaya dönüyor ve herkesin hakkı arsa payı oranındadır. Buradaki arsa payları çok önemli. Yeni yapılacak imalatlar bu arsa payları üzerinden paylaştırılıyor. E, diğer bir konu burada yönetim planı. Yönetim planı çok önemli bir konu. Yönetim planı da bir gayrimenkulün anayasası gibi, bir sitenin, bir bloğun, bir apartmanın anayasası gibidir. Orada kullanım şartları, binanın ne şekilde kullanılacağı ile ilgili bütün standart kanunun öngördüğü, uyulması gereken kurallar yazılıdır. Özellikle bahçe kullanımlı bir daire alıyorsanız, çatılı, teraslı bir daire alıyorsanız veya bahçeli bir villa alıyorsanız yönetim planınızı mutlaka okumanız lazım. Yönetim planını bilmeniz lazım. Şu sebeple bilmeniz lazım. Size ait gibi sunulan bir bahçe aslında size ait olmayabilir. Bunun ya fark olarak arsa payı olarak tapuda kayıtlı olması gerekir ya da yönetim planında o bahçenin size kayıtlı olduğu, sizin kullanımınız alanında olduğu mutlaka yazılı olmalıdır. Yoksa orası ortak alandır. O ortak alanda bütün taşınmaz bloğunun üzerinde veya sitenin içindeki herkesin hak sahibi vardır. Yarın öbür gün yönetim toplanıp sizin bana ait diye satın aldığınız bir bahçeli villanın arsasına site yönetiminin uygun göreceği, toplantıda karar alarak işte bir spor tesisi, bir futbol sahası, ne bileyim bir dinlenme alanı gibi alanlar herkesin ortak kullanımı açarak yapabilirler. Onun için özellikle bahçe kullanımlı daire veya villa alacağınız zaman mutlaka arsa payı ve yönetim planını incelemeniz gerekiyor. Bunların yönetim planında veya tapuda ilave arsa payı olarak kayıtlı olması çok önemli konular. Eğer değilse bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti önemli bir kavram. Hemen hemen hepimizin bildiği bir kavram. Kat irtifakı bir projenin inşaatının tamamlanmadan önce daire bazlı dairelerin veya villaların, bağımsız bölümlerin belirlendiği, arsa paylarının belirlendiği bir ön tapu diyebiliriz buna. Esas olarak e, kullanıma açılması, orada yaşayabilmesi için kat mülkiyetine dönmesi lazım. Yani iskan alınması lazım. E, iskan alınmasının şartları projeye uygun olarak, yani belediyenin onayladığı projeye uygun olarak bir proje üretiliyorsa iskan alması hiçbir sorun yoktur. Kat mülkiyeti tapuya geçer. Ondan sonra da orada yaşam başlayabilir. E, kat mülkiyeti ve kat irtifakı arasında bir gayrimenkulü değerlerken bizim için çok önemlidir. Kat mülkiyeti tapular her zaman daha değerlidir. Kat irtifaklı tapular bir tık daha az değerlidir. Eğer bir sorun varsa, eğer bir sorun yok da eğer bazen işte iskan harçlarından dolayı alınamayan kat mülkiyetleri de var. Onlar bir şekilde çözülebiliyor. Arsaya kredi şöyle, arsaya kredi vardır. Bu bize çok gelen bir soru ama tarlaya yoktur. Tarlaya bir dönem Ziraat Bankası'nın uyguladığı bir tarımsal amaçlı faaliyet kredisi vardı. Bu hala var. Tarımsal amaçlı olarak kullanacaksanız, bir tarım ihtiyacı için bir tarla alıyorsanız ve orada tarım yapacaksanız Ziraat Bankası'na müracaat ederek belli oranlarda kredi alabilirsiniz. İmarlı bir arsada kredi alabilecekseniz evet alabilirsiniz. O da ekspertiz değerinin yüzde ellisi oranında kredilendiriliyor. Vatandaşlık evet alınabilir. Arsaya ve tarlaya da vatandaşlık alınabiliyor. Ama bunun için koruma bölgelerinde olmaması lazım. Yani yabancılara satışa uygun olan bölgeler olması lazım. Çünkü özellikle arsa ve tarlada kısıtlamalı olan bölgeler var. Belli bir metrekarenin üzerinde satışlarda sorun olabiliyor. Bunları da iyi araştırılması gerekiyor. Bir de Boğaziçi'nden bahsetmek istiyorum. Boğaziçi'nde birazcık işler karışık bu noktada. Biliyorsunuz Boğaziçi Öngörünüm var, Boğaziçi İmar Müdürlüğü var ve Boğaziçi'nde öngörünümde olan binalar var. Şu anda bu binalarla ilgili Boğaziçi öngörünümdeki, yani ön görünümdeki yerlerle ilgili bir imar planı yok. Bununla ilgili hazırlanmış bir bölü bin ölçekli bin dokuz yüz seksen üç yılında bir imar planı var. Fakat bu imar planında da Boğaz'da ön görünümde olan yerler yeşil alan olarak görünüyor. Yani burada sizin riskli bir yapınız varsa burayı yıktığınız zaman yenisini yapma şansınız yok bugünkü kanunlarla. Bir de etkilenme ve geri görünüm bölgeleri var. Geri görünüm bölgeleri ve etkilenme bölgelerinde de kısmen imarlı bölümler var. Düşük de olsa bir imarları var. O imar planına uygun on sekizinci madde uygulandıktan sonra uygulama yapabiliyorsunuz. on sekizinci maddeyi bir daha önce konuşmuştuk ama kısaca tekrar edeyim. Tarladan arsaya geçişte devletin veya ilgili belediyenin o bölgenin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yaptığı, e, hak sahiplerinden yaptığı kesintidir. O kesintiyi yaptıktan sonra da yollar için, işte bölgedeki yaşam alanları için yaptığı kesintiden sonra kalan net alanda da siz uygulama imar planlarındaki koşullara göre, yani uygulama koşullarına göre de inşaatınızı yapabilirsiniz. Boğaziçi öngörünümde tabii şöyle bir muafiyet var. Boğaziçi öngörünümde olup da tarihi eser olan yapılar var. Bunlar Kültür Bakanlığı Anıtlar Kurulu'nda kayıtlı olan yapıları aslında uygun olarak aynı şekilde renove edip tekrar kullanıma açabilirsiniz veya kullanabilirsiniz veya satabilirsiniz. Sadece tarihi eser, yani Anıtlar Kurulu'nun kabul ettiği kaynaklarda kayıtlı olması kaydıyla tarihi eser kaydı varsa, boş bir arsada olsa o yapıyı aynen yapabilirsiniz. Bunun için e, Anıtlar Kurulu'na müracaat etmeniz gerekiyor. Onlar gerekirse gelip arkeolojik kazı da yapıyorlar ve böyle bir tespitte bulunurlarsa da o yapının fotoğraflarına uygun halde yapılmasına izin veriyorlar. Genel olarak bu konularda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.